Sevgili ruhdaşım, hoş geldin. Hayat enerjimizin kaynağını oluşturan, bize yaşam motivasyonu veren, her anın içindeki mutluluğu, huzuru fark etmemizi sağlayan, aynı zamanda da yaşam irademizi güçlendiren, hayatımızın sorumluluğunu almamızı sağlayan çakramız. 3. çakra. Göbek deliğinin iki parmak üstünde ve rengi sarı. Her birimiz milyarlarca yıllık bir gezegen üzerinde ortalama 80 yıl seyahat eden gezginleriz. Enerjinin dönüşümü kanunu gereği yaşadığımız evrenle birlikte bir formdan başka bir forma dönüşüp duruyoruz. Hiçbir şey kaybolmuyor. Sadece dönüşüyor. Yaşam deneyimlerimiz de öyle. Bizler de iyi veya kötü diye adlandırdığımız kişi ve olaylarla çevriliyiz. Kah üzülüp, kah gülerek bir halden başka bir hale geçiyoruz. Tıpkı kalplerimizin ritmik atışı gibi hayatlarımız da sürekli bir devinim halinde. Ve daima iki seçeneğimiz var. Ya ağlayıp sızlayarak bir ömrü heba edeceğiz ya da nefes aldığımız her anın yeniden başlama potansiyeline sahip olduğunu fark edip ilerleyeceğiz. Her insan kendi yaşam hikayesinin yazarı. Bir başkasını suçlamadan hayatlarımızın sorumluluğunu almak ve kendimize, yaşadıklarımıza olduğu gibi kabul verebilmek bize daimi huzuru getirecek. Hadi gel, bugün savaştığımız ya da kabul veremediğimiz ne varsa sevgiyle kabul edelim. Olmakta olana izin verelim. Bırakalım aksın, izin verelim olsun. Sırtını dikleştir, çenen karşıya bakıyor. Burnundan rahat, sakin nefesler al ve ver. Havanın burnundan girdiğini, ciğerlerine ulaştığını ve bütün bedenini dolaştığını fark et.
Ve her nefeste bedenindeki bütün kaslar teker teker gevşiyor ve rahatlıyor. Bütün dikkatin sadece nefesinde. Rahat, sakin, derin nefesler al ve her nefeste gözlerinin yavaş yavaş kapanmasına izin ver. Bedenin bir tüy kadar hafif ve kendini bulunduğun yere rahat, sakin bıraktın. Tıpkı bir yaprağın kendini suyun üstüne bıraktığı gibi senin de bedenin rahat, sakin, gevşek bulunduğun yere bıraktın. Harikasın. Şimdi yavaş yavaş zihnini göbek deliğinin iki parmak üstüne yönlendir. Ve oradan açtığın delikten sanki ciğerlerine uzanan bir boru varmış gibi nefes al ve nefes ver. Burası 3. çakranın enerji merkezi. Ve aldığın her nefeste bedenindeki bütün hücrelerde sarı renkli enerji lambalarının yandığını gör. Harikasın. Nefes al ve sarı renkli enerjiyi bütün hücrelerine çek. Derin, büyük, güçlü nefesler. Hayatında bugüne kadar pek çok farklı deneyim yaşadın. Bazılarında kendini güçlü hissettin, bazılarında da güçsüz. Belki geriye dönüp baktığında pişman olduğun, değiştirmek istediğin anlar var. Ve elbette tekrar tekrar yaşasam dediğin başka güzel anlar. Şimdi hepsini bir bir gözünün önünden geçir.
Ben 3'e kadar saydığımda derin bir nefes al ve tut. 1, 2, 3. Ve şimdi bütün havayı ciğerlerine çek dolu dolu. Derin bir nefes al ve tut. Tutabildiğin kadar nefesini tut ve kendine şunu sor. Hayatımdaki en büyük utancım ne? En çok ne zaman utanmıştım? Beni bu kadar utandıran neydi? Zihninde kendini o ana ve oraya götür. Bir bak bakalım kendine. Bu utanç gerçek mi? Gerçekten sen utanılacak bir şey yaptın mı? Yoksa kendi kayıtların, kendi kodların yüzünden mi bu utancı hissettin? Rahat, sakin nefesler al ve ver. Harikasın. Bütün dikkatin kendinde ve bu utancı yaşadığın anda. Önce uzaktan bak, gözlemle. Neredesin? Ne yapıyorsun? Ve gerçekten bu duyguyu neden hissediyorsun? 3. çakramız en çok utanç duygusundan kapanır. Ve yavaş yavaş yaklaş kendine, ellerinden tut, gözlerin içine bak ve şimdi sımsıkı sarıl ve kendine de ki, sen ne yapmış olursan ol ya da ne yapamamış olursan ol, ben seni her halinle kabul ediyorum. Yaptıklarımızdan ve yapamadıklarımızdan öğrendik, büyüdük ve bugüne geldik. Her bir deneyim bizi biraz daha güçlendirdi.
Hayatta başarısızlık diye bir şey yok. Sadece deneyimler var. Ve ben bugün burada bütün deneyimlerimi sevgiyle kucaklıyorum. Harikasın. Ve şimdi oradaki seni kucakla, etrafını bembeyaz, parlak, saf bir ışıkla kapla ve ondan sonra da kalbinin içine sevgiyle al, kabul et. Rahat, sakin nefesler almaya devam. Hayatın bana verdiklerine ve vermediklerine de teşekkür ederim. Hayatın ritmiyle uyum içindeyim. Olmakta olana, olduğu kadarına razıyım. İzin veriyorum. Geçmiş, geçmişte kaldı. Bugünüme hizmet etmeyen, düne ait ne varsa verdiğim her nefeste bırakıyorum. Bıraktım. Hayat bana rahatlıkla ve kolaylıkla gelir. Teşekkür ederim. Aldığım her nefeste hayatın tüm neşesini, tüm motivasyonunu bütün hücrelerime çekiyorum. Hayatımın sorumluluğunu alıyorum. Verdiğim bütün kararların sorumluluğunu alıyorum. Hayatımın kontrolü bende. Başkalarına söylediğim küçük bir hayır, kendime söylediğim kocaman bir evet. İşte şimdi kendime kocaman bir evet diyorum. Hayatımın bundan sonrasına hoş geldin. Nefes al ve nefes ver. Aldığın her nefeste Bütün hücrelerindeki gücü, motivasyonu ve enerjiyi hisset. Harikasın. Aldığım her nefeste yaşamın bana sunduğu bütün fırsatların farkındayım. Aldığım her nefeste kendim için yeni bir başlangıç olduğunun farkındayım. Bana verilen bütün fırsatlar ve yeni başlangıçlar için teşekkür ederim. Güvendeyim. Her şey yolunda. Harikasın. Ve şimdi artık zihninde kendini en mutlu olduğun yere götür. Kalbinde tam ve bütün olduğun hissiyle buranın keyfini çıkar. 5 duyunla hisset. Bak, dokun, kokla, duy, yaşa. Ve sonra deneyimlerini aydanla meditasyon et gmail adresime yazarak benimle paylaş. Bir sonraki buluşmamızda görüşünceye kadar hoşça kal.